Bakın Dursun Güneş geliyor, babam geliyor, aslan geliyor. İşte bakın Dursun Güneş geliyor, babam geliyor, aslan geliyor. Anlamaz ki bizi ölü olanlar, bugün Siyonizmin kulu olanlar, devlet kasasında eli olanlar. İşte bakın Dursun Güneş geliyor, babam geliyor, aslan geliyor. İşte bakın Dursun Güneş geliyor, babam geliyor, aslan geliyor. Zakiriyem bu davayı anlarım, İnşallah da cehaleti önlerim. Bugün 500 deriz, yarın binleriz. Akın akın Dursun Güneş geliyor, babam geliyor, aslan geliyor. Akın akın Dursun Güneş geliyor, babam geliyor, aslan geliyor, aslan geliyor.
Sayın Aydınlar, değerli misafirler, kükremiş aslanlar kafese sığmaz. Aslan yatağında çakal barınmaz. Böyle yatmayla vatan kurtulmaz. Kalkın yiğitlerim, kalkın ayağa. Kalkın aslanlarım, kalkın ayağa. Sayın Başkanım, Aydın'a arz ederim.
Kıymetli basın mensupları, kıymetli emniyet mensupları, siz değerli aydınlı vatandaşlarımız, kardeşlerimiz ve dava arkadaşlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun, gönlünüz şad olsun.
Bu meydanlar nice erler gördü, nice mertler gördü bu meydanlar. Bu meydanlar nice namertler gördü, nice zalimler gördü. Merhum Adnan Menderes'i saygıyla anıyoruz, Allah rahmet eylesin. İkbalım var ay yıldızlı hilalda, zaman zemin ikbal ile oluşur. Zanma bire gafil bizi delalda, tarih yazar ikbal ile oluşur. Encümentler bir araya gelse de, hakkımız da kara liste açsa da, her bir yanı haçlı ordusu sarsa da, zafer yine Türk askerin olmuştur. Cihana geldi Mehdi Resul, İkbal her yana çekti büyük sur. Bilirim bizdedir hata ve kusur, yeniden çark etti çevrildi İkbal. Belli ki, belli ki kafir dersini almamış. Kan yiyen vampir kana doymamış. Dursun'u der ki bu gidiş yanlış. Zülfikar kuşandı haykırdı İkbal. Haykırışımız zalimedir. Zalimin yaptığı zulümedir. Haksızlıklaradır, eşitsizlikleredir, adaletsizliğedir. Kıymetli aydınlı hemşerilerim, sevgili vatandaşlarım, biz Hak ve Hakikat Partisi olarak Allah izin fırsat verirse, gelirsek Tayyip'in tam tersinesini yapacağız. Tayyip neyi yapmışsa biz onun tersini yapacağız. İyi duydunuz. Anlatayım size. Tayyip Bey ilk icraatı Osmanlı Devleti, Cumhuriyet Devleti, İttihat Terakki'nin devamı olan CHP'nin yapamadıklarını zinayı serbest bıraktı. Milletvekilleri, bakanlar bile dayanamadı, azdı. Biz zinayı suç yapacağız.
Tam onun aksini yapacağız. Sayın AK Parti Genel Başkanı özelleştirme adı altında Türkiye'yi sattı. Biz geri alacağız. Sayın Tayyip Bey okulları 13 yıla çıkarttı, mecburu dayatma. Tayyibiye mezhebi, Tayyibiye mezhebi yeni çıktı. Biz Allah izin fırsat verirse aşamalı bir eğitim yapacağız. Aşamalı eğitim yapacağız, okulların önünü açacağız. Meslek liselerine değer vereceğiz. İmam hatipleri geliştireceğiz. Kalifeli eleman yetiştireceğiz. Allah izin fırsat verirse Tayyip Bey Haçlıların yanında yer aldı. Müslümanlara karşı Müslümanları arkadan vurdu. Biz Allah izin verirse Haçlıların yanında olmayacağız. İslam birliğini kuracağız. Biz milletimize hizmet edeceğiz. Biz kapitalizme hizmet etmeyeceğiz. Kapitalizmin uşağı olmayacağız. Siyonizme hizmet etmeyeceğiz. Halkımıza hizmet edeceğiz. Sayın Tayyip Bey'in bir daha anlatayım. 1 milyar dolara, 1 milyar dolara Irak'a giremeyecek sözünü vermiştir. Allah izin fırsat verirse biz Irak'a gireceğiz. Bataklıkları kurtaracağız. Gerekirse Bağdat'a gireceğiz. Gerekirse Ermenistan'a gireceğiz. Gerekirse Şam'a gireceğiz. Cihan devletini kuracağız, cihan. Yeni ufuklar açacağız Türkiye'ye. Hak geldi, batıl zay olacaktır. Sevgili kardeşlerim, Allah izin fırsat verirse adaleti baş tacı yapacağız. Adalet mülkün temelidir. Bu temeli koruyacağız. Eşitliği sağlayacağız. Adalet kılıcını masanın üstüne koyacağız.
Devletin kasasına elini sokanı, devleti soyanları, bu milleti soyanların elini keseceğiz. Bölünüp parçalamak için bu millete kurşun atanı, bu milletin bir tek askerine, bir tek polisine, bir tek vatanına, vatan evlatına kurşun atanı biz orasını onun başına yıkacağız. Asacağız.